Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti yepyeni tatil görüntülerini sizlere sunmaktayım arkadaşlar. Anında tüm kareleri, videoları görmek, izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Kerem Bürsin ve Hande Erçel tatil başlar başlamaz fotolarını herkeslerle paylaşmaya devam ediyorlar. Ben de anında sizlere sunuyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı, izlemeyi unutmayın canlarım. Anında tüm videolarımı, karelerimi görmek, bilmek istiyorsanız o zaman bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.